Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden. 14. Ramazan ayında ay ve güneş tutulması. Yakın çevrenizden biri bir yıl sonra gerçekleşecek bir olayı size tarif etse, bir yıl sonra olay gerçekleştiğinde yaşayacağınız hayreti düşünün. Bu videodaysa 1400 yıl önce detaylarıyla tarif edilen ve günümüzde gerçekleşen bir olaya şahit olacağız. Muhbir-i sadık olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış vakti olan Hicri 1400'ün başından itibaren gerçekleşen olayları bildirmiştir. Bunlardan biri Ramazan ayındaki güneş ve ay tutulmalarıdır.
Mehdi için iki alamet vardır ki Ramazan'da iki defa tutulma olacaktır. Güneş ve ay tutulmaları dünya tarihi boyunca defalarca yaşanmış son derece olağan fiziksel olaylardır. Ancak bu rivayetlerde belirtilen şekilde bir tutulmanın olması pek rastlanan bir durum değildir. İşte bu pek rastlanmayan durum yakın tarihte gerçekleşti. Hem de üst üste 2 yıl. 1981 yılında yani Hicri 1401'de Ramazan ayının 15. günü ay, 29. günü de güneş tutuldu. 1982 yılında ise yani Hicri 1402'de Ramazan ayının 14. günü ay, 28. günü de güneş tutuldu.
Üstelik hayret uyandıracak şekilde benzer bir tutulma olayı 2002 ve 2003 senelerinde de gerçekleşmiştir. 2002 yılında yani Hicri 1423'te Ramazan ayının ortasında ay, 15 gün sonra da güneş tutuldu. 2003 yılında ise yani Hicri 1424'te yine Ramazan ayının ortasında ay, 15 gün sonra da güneş tutuldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle mutabık olarak Ramazan aylarında 15 gün arayla üst üste gerçekleşen güneş ve ay tutulmaları diğer ahir zaman alametleri gibi Mehdi aleyhisselamın çıktığının habercisidir.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Kısa bir zaman dilimi içinde arka arkaya yaşanan bu olaylar asırlar önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tarif edilmiş ve aynen hadislerde bildirildiği şekilde yaşanmıştır. Ancak yine bir başka hadiste belirtildiği gibi bazı alimler hem Deccal'den hem Mehdi aleyhisselam'dan bahsetmiyorlar ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini insanlardan gizlemeye çalışıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinin gizlenmesi samimi bir tutum değildir. Söz konusu alimlerin bu alametleri gizlemeye çalışmalarına rağmen her gerçekleşen alamet çok önemli bir gerçeği tüm insanlığa duyurmaktadır. Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur etmiştir.